Bu ayetin çok muhteşem bir mesajı daha var Allah alem. Yani burada aslında özellikle vadeli borçların kayıt altına alınması, yazılması ifade ediliyor. Demek ki o dönemde aslında insanlar arasındaki böyle bir mal alışverişi bile kayıt altına alınması söyleniyorken, eğer ki Kur'an-ı Kerim dışında peygamberimizin kayıt altına aldırması gereken bir şey olsaydı bunu da mutlaka peygamberimiz kayıt altına aldırırdı. Demek ki geçerli olan tek şey Kur'an-ı Kerim'in kendisiydi ki peygamberimiz sadece bunu kayıt altına alır diyebiliriz herhalde. Böyle bir mesajı çıkartabilir miyiz bilmiyorum.
Neyse, nereye gitmeye çalışıyorsun onu biraz kestirdim ama yani mesela konu eğer hadislerin yazdırılmasıyla alakalı bir boyutu varsa Peygamberimiz
Yani böyle bir iddia var ya hocam. Yani bu vadeli borçlar bile eğer ki Allah yazılmasını söylüyorsa, şayet Kur'an-ı Kerim dışında bir vahiy söz konusu olsaydı ve bağlayıcılığı olsaydı bunların da mutlaka kayıt altına alınması gerekirdi.
tabii.
Yani Kur'an dışında bir vahyin herhalde vadeli borçlardan daha önemlisi olduğunu düşünemez hiç kimse.
Tabii. Elbette yani tabii öyle bir tabii hiçbir sorun yok.
Buradan da yakalamış oldum hocam sizi. O biraz pas atalım size.
Benim cevaplarım hazır. Zaten bir farklı düşünce içerisinde değiliz.